Ya bugün arı soktu, tamam mı? Tam şuradan arı soktu. Şişti zaten. Şöyle aldım baktım arıya. Arı ölmüş. Dedim ne oldu arı kardeş dedim. Ne oldu? Benim dudağım şişti, sen öldün. Benim kıçımda iğne olacak. Birini sokunca da öleceğim. Ne kadar sinirlenirsem sinirleneyim kimseyi sokmam. Sokmam ya. Bana ne?
Ben bilirim, ben bilirim.
Ben kıçımdaki kılları lazerle yaktırıp kafama kıl ektirmek için binlerce kilometre yolu uçakla gidiyorum. Ben insanım, ben almışım yürümüşüm. Sen beni soksan ne, sokmasan ne. Aynı yerden başladık. Biz de ormandan geldik. Biz de mağaradan çıktık. Hepimiz bir hücreydik. Ne oldu? Sonuç ortada. Böyle deyince evrimi kabul etmeyenler biraz tabii kızdılar. İki tarafın da bence hataları var. Şimdi bak, bir taraf diyor ki biz maymundan mı geldik diyor ya. Adam sana maymundan geldin demiyor ki, ortak ata var diyor. Diğer taraftan da ortak ataya bakıyorsun, aynı maymun. Yani ha maymundan geldin ha bundan geldin. Böyle düşünmek doğru mu peki? Değil. Neden değil? Çünkü ne olursa olsun, ne olursa olsun yine de o senin atan. Bugün şuradan girse, kapıdan girse, ıy ben bundan mı geldim falan deyip kaçacak mısın? Hayır, yine elini öpeceksin, baş köşeye oturtacaksın. Bir ayran ikram edeceksin. Saygıda kusur etmeyeceksin. Bu adamlar o buzul çağında o kıtalar ayrılırken dağ gibi durdu, dağ gibi durdu. Onlar sayesinde buralara kadar geldik. O Neandertaller sayesinde, o homolar sayesinde. Hepsi çok kaliteli insan. Biraz maymuna falan benziyor, o kadar olur. Evrime inanmasan da Neandertal'e saygı duyacaksın. Bir yerde fosil gördün mü öpüp başına koyacaksın. Peki hayvanlar nerede yanlış yaptı? Önce şunu diyeyim, ben insancı biriyim. Ben hayvancı biri değilim. Ya ben şey gibi değilim böyle. Abi insanları tanıdıkça hayvanları daha çok seviyorum falan. Hayır. Git bir timsahla biraz vakit geçir bakayım. Kimi seviyorsun? İnsanı mı seviyorsun, hayvanı mı seviyorsun? Islak mama verdiğin hayvanı sevmek kolay. SGK'sını, yol yemeğini verdiğin hayvanı sevmek kolay. Ben insancı biriyim ama hayvanlara da üzülüyorum. Ormanda şartlar çok kötü. Her taraf çamur, toz, toprak, bataklık. Bir tane hayvanı doğaya salıyorlar mesela. Herkes çok seviniyor. Aa doğaya salındı. Nesine seviniyorsun? E git sen de karış o zaman, o kadar iyi bir şeydi. Git şurada Belgrad Orman, git bir hafta karış bakayım Belgrad Ormanlarında doğaya. Hayvandan çok hayvancı bunlar ya. Hayvanat bahçesine karşı. Nesine karşısın ya? Temizliği yapılıyor. Yemeği önüne konuluyor. Aşısı yapılıyor. 7/24 güvenliği var. Çiftleşme serbest. Sosyal güvencesi var. Kameralarla izleniyor. E aynı şartlarda yaşamak için insanların 4 yıl üniversite okuması lazım ya. Yetmez, ömrü boyunca çalışıp kredi ödemesi lazım.
Ben bilirim, ben bilirim.
Ne diyor Aristo? İnsan diyor politik hayvandır diyor. İnsan tartışma programı izleyen hayvandır. Ahmet Hakan'ı izleye izleye insan bu gelişmişlik düzeyini yakalamıştır. Yani hayvanların politikayla olan bu bağlantısızlığı bir kere düşündün mü kardeşim? Aslanın ormanın krallığıyla ne alakası var ya? İki tane antilop kovalayayım, yan gelip yatayım. E sen bir ormanı gezdin mi kardeşim? Bir kertenkelenin derdine, bir akrebin derdine sen biliyor musun? Aslan kral. Aslanın oğlu oluyor. Bütün orman Toplanıyor onun ininin önüne. Kimse birbirini yemiyor. Herkes çok sevinçli çünkü aslanın oğlu olmuş. Maymun geliyor. Hiçbir şey de yok. Kompleks de yok. Evrimde 5 adım öndesin sen ondan be. Alıyor oğlunu kaldırıyor. Vav yeppa va va vim vi va va. Sanki kirvesi. Orman böyle bir yer mi ya? O aslanın yavrusunu o kuytuda köşede kimse yokken bu iliklerini emerler onun be. Maymunların hızlı bir şekilde yönetimi ele almaları lazım. Her türün böyle sürüngenler bir temsilci, kuşlar bir temsilci falan böyle bir demokrat bir şeyler. Şimdi meclis diyeceğim de herkes birbirini yiyor. Böyle meclis olmaz. İktidar bütün muhalefeti yemiş. Böyle bir meclis mi olur? Zaten çok bir şey yapabileceğinize yani. Ya sen benim dudağımı soksan ne sokmasan ne ya? Ha? Öldün gittin işte. Ne işe yaradı? Ha? Benim bu şişti bu iner ki. Öldün gittin. Acıdı biraz. Biraz acıdı. Olsun ya, ne olacak? Acır sonra acımaz. Sen öldün öldün. Hadi sen balına bak. Hadi.
Ben bilirim, ben bilirim.